Abi artık millet Abi artık millet bu kutuya parayı atıyor.
Sistem tamamen kapandı patron. Polisler de çekildi. Bir tek kaburga kaldı içeride. Ver emri geri alalım hemen.
Kutuyu paraya atıyor.
Vermeme gerek var mı Sami? Ne yap et? Kaburgayı polislerin eline.
Atıyor valla.
Tamamdır.
Ondan sonra borç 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 kalmıyor. Artık paralar bu kutuda toplanıyor. Artık ev kiraları kutuda toplanıyor. Toplanıyor abi. Toplanıyor.
Bunu yapmadığınızı söyleyin.
Toplanıyor abicim.
Rica ediyorum böyle bir şey olmamış olsun.
Ne oldu müdürüm?
Ne oluyor Arif?
Toplanıyor.
Ne yaptılar çocuklar?
Halil Yurtseven'in D N A'sını istemişler.
Şüpheli şahıs sonuçta müdürüm.
Abi bak bak.
Boş yere istemedik ki.
Abi bak bak. Şu renge, şu asalete, şu kutunun rengine bak ya.
D N A örneği istemeniz için elinizde sağlam deliller olması lazım.
Eş, paralar nerede? Abi kumbara da ya.
Kızım
Paraları kumbaraya koydum. O akşam yeriz ya.
Tamam. Biraz ileri gitmiş olabilirler.
Yeriz yeriz.
Ama makul şüphe var Arif.
İnşallah o paralar boğazımızda kalmaz da.
Neymiş o şüphe? Kadın sesi mi?
Bence gayet yeterli müdürüm.
Kalmaz kalmaz.
Yetmez Hayri'ciğim. Yetmez.
Kalar mı?
Elinde delil varsa önce mahkemeye gideceksin.
Bak bu kutuda bak bak bak.
Emri çıkartacaksın. Sonra gideceksin adamın yanına.
Bak bak bu kutuda abi, bu kutuda. Gidelim diğerlerini de topla.
Öyle yapılacak zaten Arif. Öyle yapılacak.
Şşş.
Müdürüm, bu kadar sinirlenecek ne var ki?
Ver lan parayı.
Eğer o adam katil çıkmazsa memuriyetimizi haritada ismini bile ilk defa gördüğünüz bir yerde bitiririz, haberiniz olsun.
At şunun içine. Attım. Tamam aferin sağ ol.
O kadar güçlü mü adam ya?
İyi olmuş lan bu.
Göreceğiz artık.
Parayı kutuya atıyorum.
Umarım şüpheleriniz boşa çıkmaz.
Ne güzel işte o.
Müdürüm, bu arada bir şüphemiz daha var.
Şimdi elden verince benim yüreğim sızlardı.
Nedir? Onun için de D N A örneği gerekecek.
Tamam, hallederiz, hallederiz.
Ulan bu milletin de yapacağı iş iş değil.
Biz seninle bir kahve içelim, sakinleş.
İyi oldu.
Korkmanıza korkmana gerek yok.
Ha, müdürüm, müdürüm.
Buraya atacaksın parayı.
Size iyi bir haberimiz var.
At.
Kusura bakmayın unuttuk da kaburgayı yakaladık.
Allah Allah.
Rıza, niye söylemiyorsun başta?
Burnundan soluyorsun birader. Gel anlatacağım sana, gel.
Adam atmış ya, attı parayı, bak bak.
Artık bize iki kahve, tamam?
Attı adam parayı, attı attı bu kutuda.
Tabii müdürüm.
Ya size yüz kere katil dedim dedim.
Baba bu kutu ne çabuk doldu ya.
Adamı boşuna çıldırttınız ya.
Kumbara delirttim.
Hiç sanmıyorum.
Kumbaradaki paraları da buraya attım.
Sen bize katıl en iyisi Hakan. Boşa kürek çekiyorsun çünkü.
Çoğulardan. Hani sen tuvalete gittiydin ha?
Müdürüm katil çıkmazsa ben de bu işi bilmiyorum.
Abi beş dakikada gittim,
O kadar söylemez.
İyi, göreceğiz bakalım.
kutuya attım.
Göreceğiz.
Oo, oy, oy. Delirdim heyecandan, delirdim, delirdim.
Sadece tek bir cihaz bozulduğu için dosyayı Bursa'dan bize yollamışlar.
Delirdim, delirdim. Artık, artık kira paraları,
Yolda D N A örnekleri bozuldu diye adamın mahremiyeti düştü. Sonra diyorlar ki laboratuvar önerilmiyor.
artık kiralar, kira paraları kutuda.
Daha nasıl önerim olsun? Öyle değil mi?
Hı, evet.
Artık e,
Ya Emre sen beni dinliyor musun?
artık kira paraları kutuda ödeniyor.
Otomatik cevap veriyorsun her söylediğime. Bu nasıl dinlemek ya?
Artık kira paraları kutuda toplanıyor.
Ya kusura bakma. Aklım pek bugün
Ya bunu unutmayın.
Belli oluyor. Ne oldu, ne düşünüyorsun?
Kira paraları kutuda ödeniyor, bunu unutmayın.
Söyle bana da. Teşekkürler.
Arda'ya takıldı kafam.
Ya abi bunu yapıyor, bakıyorum,
Arda'ya mı? O nereden çıktı ya?
O biraz tuhaflaştı gibi geliyor.
bakıyorum bu millete ne oluyor?
Arda'yı diyorsun değil Sahiden bir tuhaflık var bu ara. Yüzü hiç gülmüyor.
Bak abi.
Kafası sürekli telefonda.
Malay malay.
Arıyorum açmıyor.
Zengin olduk, zengin zengin.
En son benden borç da aldı. Ya alsın, para mesele değil de.
Senden de aldım.
Böyle geçecek böyle.
Ve hakikaten bütün gün anlattı ya.
Böyle gidecek böyle böyle.
Evde yok adam.
Böyle gidecek, yolu milletten bulacak.
Bu kadar borçlanması normal olmayabilir. Yani neler duyuyoruz sanki.
Biz zengin oluruz böyle gidişle.
Anlatamadığı bir derdi olabilir.
Almanya'ya Almanya'ya gider en azından.
Bir çekip konuşmak lazım galiba. Ben yarın bir yoklarım onu.
Abi o iş o lan o işin sonu kara parayla biterse senin
İki buraya getirdim, beraber konuşuruz artık. Ne dersin?
İyi olur abi.
yapacağın işin işin işini gösteririm.
Anlayalım neymiş derdi.
Bitmez abi. Artık kira paraları kutuda toplanıyor. Toplanıyor.
Orada olman lazımdı kuzum.
Bunu unutma. Ulan kaç kere diyeceksin, anladık.
Çamur altında oturur herif böyle bir an ters ayakta kaldı. Buna benden bir sol direkt var ya.
Anladık. Ne anladık mı?
Tam yüzüne oturdu lap diye.
Eline sağlık, tamam.
Anladılar, anladılar, anladılar.
Kadir, ben sana habire pansuman yapıyorum. Sen farkında mısın?
Ulan abartma, tamam lan. Topluyor.
Lahmacun mu istiyorsun? E söyleyeyim.
Aman aman aman. Oh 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 oh.
Ya hiçbir şey mi duymuyorsun gerçekten ya?
Hadi bitti. Lan yavaş, paraları bir şey olacak mı olacak.
Ha ha.
Evet arkadaşlar.
İşte bizim Muhammed Ali de burada.
Ee, mizah amaçlı videomuz.
Hoş geldin, geçmiş olsun.
İyiyim müdürüm, siz nasılsınız?
Nasıl?
Kadir iki kulağından da darbe aldığı için duymuyor. Geçici duyma kaybı var. Kusura bakmayın.
Mizah amaçlı videomuz.
Kolay değil. İyi dinlen, bir hafta topla kendini.
Ee, kira paraları kutudan toplanıyor.
Ha,
Can da mı gideyim?
Artık skecimizi beğenip
Eyvah eyvah.
E işte olacak.
Tamam, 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 güzel.
paylaşıp abone olmayı kanalıma unutmayın. Görüşmek üzere.
Hadi, hadi, hadi gel, hadi gel.